Hepinize merhaba arkadaşlar. League of Legends'a antrenman modu geldi. Antrenman modunda neler yapabileceğimi size göstereceğim. Ne tür olaylar var onları inceleyeceğiz. Burada yazıyor her şey Türkçe dolayısıyla. Ben de Veigar aldım. Tabii antrenman modu geldi. Eğlenceli birkaç bir şey yapmak gerekiyor. Ben Veigar'la bir 5000 AP yapmayı düşünüyorum. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Bir 5000 AP cepte diyelim. Nasıl yapacağız? Tabii hiçbir fikrim yok. Bir yolunu bulacağız. Şimdi antrenman modunda bekleme sürelerini otomatik olarak sıfırla. Bunu aktif edelim. Canları otomatik yenileyelim. Manayı, enerjiyi. Evet. Altın ekleyelim. Evet. Altın. Bolca altın. Aa. Maksimum altın var arkadaşlar. Daha fazla yükselmiyor. Seviye atlayalım. Atla baba atla. Bakalım başka. Işınlanma var. Shift S. Evet, Shift S ile ışınlanabiliyoruz. Bu kendimizi diriltme. Kuleler hasar almasın. Kule saldırısını kapatmayalım. Minyonlar doğsun. Bu arada barona veya ejderlere nasıl bir damage atacağız onlara da bakacağız. Dost hedef kuklası oluşturuyoruz. Rakip hedef kuklası oluşturalım şuraya bir adet. Evet, bu kadar. İlk önce bir Rabadon alalım. Şu kadar. Mejai alalım. Tabii bu uzun süreci size göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı sıkıcı olacak muhtemel. Evet. Mükemmel Q'larım. Hop şöyle. Bunu Mejai'nin isteğini yapmak için yapıyorum. Işınlanmayı da buldum ya. Efsane. Bundan sonrasını hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz arkadaşlar. 5000 AP'ye nasıl ulaşırım, nasıl yaparım? Onu göstereceğim. Siz de yapabilirsiniz. Burada tabii bu ejderha bizim bir işimize yaramaz. Ejderha yenileme yapalım. Alev ejderi geliyor. O sıra şunu keselim. Bir 3 adet alev ejderi alalım biz. Çok eğlenceli abi böyle yapmak. Biliyorsunuz üçünün %24 yetenek gücü güçlendirmesi var. O yüzden almamız gerekiyor. Bir adet daha alalım. Üzerine kadim de alacağız.
Şu bitirelim şunu. Kademi çıkaralım. Bayağı güzel ha. Vallahi güzel. Şimdiden 1136'yı gördük. Bir de üzerine iksir alacağız. Daha kademi keseceğiz. 5000'i görürüz gibi duruyor ya. Bakalım. Evet arkadaşlar, Baron geldi ama ben daha 2500 AP'de olduğum için şimdilik denemeyeceğiz. Nasıl vurduğumuza bakmayacağız. Kuleleri de deneyeceğiz. Onlara da 5000 AP'ye ulaştığımızda kaç vuracağımıza bakacağız. Evet arkadaşlar, Baron'umuza 6 saniye var ve biz 5072 AP'yiz. 5000 AP Veigar olduk şu anda. Bakalım Baron bize ne verecek arkadaşlar. 5000 AP'deyiz. Nasıl bir damage atacağız?
Bir tane W bırakıyorum üzerine. 3000 vurdu. Q 1000 vuruyor arkadaşlar. Pek de beklediğim bir damage değil 5000 AP oranla ama daha ne yapsın? O da var. Yani daha ne yapsın Veigar? Evet, Baron'u kesince de 5144 AP'miz oldu. Şurada Lux var. Lux'a şöyle bir ult atalım. 3667 vurduk. Gayet iyi. Bence gayet güzel. Eğlenceli bir mod bu arada antrenman modu. Onu da söyleyeyim. Ama 47 dakikadır uğraş babam uğraş. Gerçekten hani işsizlik. 5000 AP dediğim için yapmak istedim. Bir kulelere ne kadar vuruyormuş ona bakmak istiyorum. Kulelerin üzerindeki şeyi kaldırmam lazım. Neredeydi? Evet, kule hasarını görünmezliğini aç. Evet. Bir tane vur. Uuu, tek atmadı. Niye? Çok vurdu ama tek atmadı. Bir tane daha vuralım. Acaba Lich mi alsak? Bakalım. Bir Lich alalım arkadaşlar. Lich puanı biliyorsunuzdur. Bir Lich alalım. Kulenin oraya gidelim, bir Q atalım boşluğa. Bir tane kuleye vuralım. Evet, minyonlarımız yok. Evet, minyonlarımız yok. Bu olmaz. Şuraya geç. Minyonlar yok. Bu kuleye yapacağız o dediğimi. Şu bir minyonu öldürmeyin, durun. Heh. Gençler sakin. Kule bana vursun. Şu an lich'imiz aktif. Minyon var. Vur. Hadi be. Tek atamadı ya. Beklediğim performans yok. Ama Lux'a Q'la tek atabiliyor. Normal. Her şey yani ona tek atsın, zahmet olacak. Bir de kadim keselim. Kadim keselim. Evet. Bu arada AP'miz düştü. Kadim vardı üzerimizde. Kademi nasıl çıkartıyorduk? Böyle. Çık bakayım. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Geldi. Şirin şey seni. Hop. Hop. Tekrar 5000 AP'yiz. Ay, yampire Q atamadık. Hop. Şu kuleyi deneyelim. <laughs> Şansımızı zorluyoruz. Bu sefer tek atacağız. Evet, çünkü kulenin canı biraz inikti. 5000 AP Veigar güzel oluyor arkadaşlar ama beklediğim performansı alamadım. Her şeyi tek atmasını bekliyordum. Hayaller hayatlar oldu biraz. Aa, vurmadım bile. Wow. Bu kuleye tek attım demin ben. Şuna. Buna da tek attım. Woo. Ne oluyoruz? Şuna. Bakalım. Yapsın.
Gerçekten hoşuma gitti. Nedense tek atmaya başladım. Bu şekil. Kadim de aldık. Bakalım inhibitörü tek atıyor muyuz? Ona da tek atıyoruz. Kuleye tek. Kuleye tek. Aa, atamadık. Leech aktif olmadı. Buna tek. Ve ana kuleye tek. Gayet hoş. Evet arkadaşlar. Ap Veigar bölümünün sonuna geldik. 5000 AP Veigar yaptım. Güzeldi. Gangplank'ten 1000 tane varil patlatma videosu çekeceğim. Bundan sonra. Böyle bir fikrim var. Acaba 1000 tane varil bilgisayarımı çökeltirim, hiç fikrim yok o konuda. Sonra başka fikirleriniz varsa bana söyleyebilirsiniz. Antrenman modunda çok farklı şeyler yapılabiliyor çünkü. Gayet eğlenceli bir mod. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
You. California dreaming about you.